Hatırlıyor musun bilmem ama bundan çok değil beş on yıl önce her tanınmış insanın ortak bir noktası vardı. Bir şey yapabilmek. Yani şu an on beş yaşındaki birine bile nasıl ünlü olurum diye sorsanız size malum uygulamanın ismini verip orada abidik gubidik hareketler yapmanız gerektiğini söyler. Ve şimdi ise ünlü olmak için hiçbir şey yapman gerekmediği bir dünyada nasıl ünlü olunurun cevabını arayacağız. Sosyal medyada nasıl ünlü olunur? Sosyal medyada nasıl ünlü olunur nokta exe.
TikTok.
Ya, daha ilk saniyeden de vermezsin ya.
Virüsle daha çok yaygınlaşan TikTok'ta nasıl mı ünlü olunur? Nasıl olduğunu siz benden daha iyi biliyorsunuz zaten.
O zaman bu video niye var?
Twitch'te ünlü olmak istiyorsanız tek yapmanız gereken bir montaj kanalı açıp iki liraya Twitch'te ünlü olan yayıncılara donate atıp videonuzu izletebilirsiniz.
Lanet olsun, çok haklı. <laughs> Bir dakika, bunun gerçekten eğitici bir şey olduğunu düşünmemiştim. Ünlü olmanın yolları.
Bu videoda sizlere çok özel ünlü olma taktikleri vereceğim. Emin olun bu videodan sonra kısa sürede ünlü olabileceksiniz. Nasıl ünlü olunur? Taktik bir. TikTok ya da Instagram hesabı açarak vücudunuzu paylaşabilir ve inanılmaz bir etkileşim alabilirsiniz.
Lan bu benim niye aklıma gelmedi? Bir dakika, bu eleştirel bir şey herhalde.
Acaba ahlaki bir eylem mi diye de düşünmeyin. Yaptığınızda dans dersiniz ve problem ortadan kalkar. Tak
Of! Bu kadar sert konuşma.
Taktik beş. Başka ünlülere diss atabilirsiniz. Oldukça popüler bir yöntemdir bu. Merak etmeyin, başarı garantili. Çünkü
Hey sen. Burak oyunda. <laughs> Hayır, hayır, bu taktik bende işe yaramayacak, üzgünüm. Ve eğer gerçekten ünlü olmak isteyen biri varsa ve bunun yolunun bana diss atmaktan geçtiğini düşünüyorsanız lütfen bunu yapın. Çünkü çok merak ediyorum nasıl bir şey diyeceksiniz. <laughs> Nasıl ünlü olunur? Ya gerçekten nasıl ünlü olacağımı bu videodan öğrenirsem bu işi bırakacağım ya. beş saat içinde mi? Ve bu videoyu on beş kişiyle paylaşmazsam büyük babaanne. Eskilerin güzelliği neredeydi biliyor musun? İnsanlar sadece tanınmış oldukları için ünlü olmuyorlardı. Bir şey yaptıkları için tanınıyorlardı. Yani eskiden bunu çalan biri, bu neden masamın yanında diye sorma, bunu gerçekten iyi çaldığı için ünlü oluyordu. Şimdi ise insanlar başka insanları çok fazla konuştuğu için ünlü oluyorlar. Tabii ki bu benim kendi görüşüm. Eğer bunu izleyen bir yayıncı varsa e, kendi fikrini de söyleyebilir. Teşekkür ediyorum. Ee, abone olmayı... Ne diyorum lan ben?
Arkadaşlar bugün sizlere nasıl TikToker olunur veya TikToker olurken neye ihtiyaçlarınız olduğunu göstereceğim. Tek tek madde madde anlatacağım.
Tamam, artık artık bütün kariyerimi bitiriyorum. Hadi hadi bana istediğim şu maddeleri söyle de kısa yoldan bir ünlü olayım ya.
İlk madde telefon arkadaşlar. Zaten telefonunuz olduktan sonra bütün videolarınız kaliteli olacak. Kaliteli içerik üretmiş olacaksınız ve videolarınız olduğundan daha fazla izlenecek.
<laughs> Bu kadar kötü beklemiyordum. Sadece küçük bir soru soracağım. Sence kaliteli bir videonun tek unsuru telefon mu?
Ve bir de normalde zaten hesap makinesiyle mi çekiyoruz oğlum? Herkes telefonla çekiyor zaten. Neyse ben sana inanıyorum. Bana bana güzel bir şey öğreteceksin hadi.
Telefon hallettikten sonra ışık çok önemli. Mesela dışarıda çekeceksiniz güneşin.
Tamam.
Üçüncü maddemiz çok fazla video atmak arkadaşlar. Yani günde olduğundan daha fazla. Ne kadar çok video atarsanız o kadar çok öne çıkarsınız. O kadar çok videolarınız izlenir. Tabii ki
Ve bundan sadece beş yıl önce ne kadar kaliteli video o kadar izlenmeydi. Bu ne ara bu kadar değişti ben anlamadım.
dördüncü maddemiz güzel gözükmek arkadaşlar. Videolarda güzel gözükmeniz gerekiyor.
Fuck, benden olmaz ya. <laughs> Benden olmuyormuş. Tamam, bu konuda çok haklı. Ama yönlendirme yanlış. Yani bunun standart olduğunu düşünsene. beş sene sonra tek önemli olan şey ne kadar iyi makyaj yaptığın ve genetik kodların ne kadar iyi olduğu. Bu konuyla ilgili çok zırladığımın farkındayım. Ama eğer bunu izleyen yayıncılar varsa... <laughs> Niye buna düştüm ben bugün?
Yani güzel gözükmeniz lazım. Karşıdaki kişi direkt geçmesin yani videoyu. Bu, bu nasıl bir video demesin.
Bu nasıl bir video demesi için yakışıklı mı olmam lazım?
Bütün verdiğim maddeleri yaptıktan sonra eğer takipçiniz yükselmediyse tek yapacağınız şey, mesela erkekseniz bir tane yüksek takipçili bir kız bulacaksınız, sevgili olacaksınız. Zaten yanınızdaki e, kızın takipçileri eğer sizi severse size takip atacaklar ve
Denenebilir. Ne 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 duydum?
arkadaşlar bulacaksınız yani. Mesela ne diyeyim, hiç tanımıyorsunuz, cellatın arkadaşı olsanız bile zaten takipçiniz yükselecek.
Ve işin komik yanını söyleyeyim mi? Herif söylediği her cümlede haklı. <laughs> Gerçekten bunlara sahipseniz bir şeyler yapabiliyorsunuz. Nasıl ünlü olunur?
İnsanların bana sorduğu tek soru şu. Abi ünlü olmak nasıl bir duygu, nasıl ünlü oldun? Hemen söylüyorum. Telefonun var mı? Var. Kamerası var mı? Var. YouTube'un var mı? O da var. Instagram'ın var mı? Var. TikTok'un var mı? Var. Paran var mı? on lira. O da var. Evimizin yanında bakkal var mı? O da var. Evin var mı? Var.
Bu yapılacaklar listesi beni çok yordu. Uh!
Bakkala gidiyorsun. İki müşteri kola alıyorsun. Evine gidiyorsun. O kolayı götüne sokuyorsun.
Ya ben neden üf, bir şey zannettim. Ama tutabilir lan gerçekten. Hani bak gerçekten burada çok bilgece bir mesaj veriyor olabilir. <laughs> Günümüz YouTube'unda popüler olmak artık çok kolay. Nasıl mı? Bu videoyu izleyerek... Tamam. Bir YouTuber bul. Ve ondan yardım yap iste. Burak oyunda. <laughs> İşe yaramadı mı? Sıkıntı değil. Kanalı geliştirmek için ne yapıyoruz? Binlerce video yükle. Ne? Benim kaç videom var lan? Aa, neredeyse dört yüz tane video mu yaptım ben? Bu çok fazla proje ödevi demek. Nasıl bu kadar dayandım her gün kendime soruyorum. Bu kadar video yükleyemem mi ben diyorsun? Evet, gerçekten lütfen. Merak etme, videoların için çok uğraşmana gerek yok. Ne? Nasıl olsa Türkiye'de YouTube kanalı. Burak oyunda... <laughs> Ne demiş dur. YouTube izleyicisi sizden profesyonel videolar beklemiyor. Bu mesajı verirsek beklemezler tabii. Ama neden daha güzel şeyler olmasın? Ve böyle söylediğime de bakma, hani bunları güzel içerikleri getirecek kişi ben değilim. Ben uzaktan bir izleyiciyim. Hiçbir şey umurumda değil YouTube'da ne dönüyor. Ne yaparsanız yapın. Ama çok cringe bir şey yaparsanız böyle dalga geçerim. Demek istediğim şu: Türkiye'deki YouTube topluluğu kaliteli video yapanları desteklemiyor ya da göremiyor. Ben bunu böyle olduğunu düşünmüyorum. Ama fazla izlenen kanalların gerçekten kaliteli düşük izlenen kanallara yardım etmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama bunu sadece kanki oldukları için değil. Çünkü herkes o kadar gruplaşmaya başladı ki artık. Herkesin kendi gengi var. Birlikte videolar yapıyorlar. Ya da birbirleri dışında kimseyle video yapmıyorlar. Ya da sadece arkadaşlarını alıyorlar mevzuya falan. Bu ne kadar doğru yanlış, bunun cevabı bende değil. Ama oralarda bir yerde gerçekten kaliteli bir şeyler yapıp insanlara ulaştıramayan çok fazla insan olduğunu biliyorum.
Arkadaşlar öncelikle merhaba. Böyle uzun uzun konuşup olayı uzatmayacağım. Direkt anlatacağım TikTok'ta nasıl fenomen olunur.
Ha!
Birinci madde arkadaşlar, ilk başta yeni bir hesap açın arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, şu anki elinizde bulunan hesabın zaten anasını ağlatmışsınız.
Niye?
Keşfede bir düşüyor bir düşmüyor ya da hiç keşfede düşmüyor. Babanızın numarasından, annenizin numarasından, kardeşinizin numarasından
<laughs> Peki bunun sebebi ne? Sebebini de söyleyecek misin?
sıfırdan bir TikTok hesabı açın. Çünkü TikTok yeni kullanıcılarını TikTok'a daha çok bağlansınlar diye arada keşfede atıyor sıfırdan açtığında.
Ve bir de anlamadığım şey ne biliyor musun? Bu bilgiler insanlara nereden geliyor? Yemin ederim en çok merak ettiğim şey bu. Böyle şeyler duyduğum zaman aklıma ilk şey geliyor. Hani böyle TikTok'un Kanada'daki merkezinden gizli bilgiler geliyor bu adama ve sadece kendi takipçileriyle paylaşabiliyor. Size üzücü bir şey söylemem gerekirse bu tarz uygulamaların algoritmalarının nasıl çalıştığını çözemezsiniz. Çünkü çok fazla varyasyona dayalıyorlar. Buna gerçekten merakım olduğu için YouTube'un beni çağırdığı etkinliklere ve toplantılara katılmaya çalışıyorum. Ve öğrendiğim tek bir şey varsa bu da bu işin aşırı kompleks bir şey olduğu ve bu sistemi kandıramayacağınız. Bu yüz bin takipçiyi işte etiketlere F Y P yazarak, işte yeni hesap açıp oradan atarak falan ulaşabilirsiniz. Ama daha fazlası için gerçekten bir şey yapman lazım. Üzgünüm. Belki şişeye oturursun, belki babaannene şaplak atarsın. Orası sana kalmış. Nasıl ünlü YouTuber olunur?
Yetmez, yetmez.
<laughs> Bu videoları gerçekten daha önceden seçip açmıyorum. <laughs> Bu bana bir yerden tanıdık geldi ama. Nasıl oluyorsun peki?
Oo hadi gidelim oğlum. Oo baba beni niye bıraktın? Oğlum sen çünkü özürlüsün, salaksın.
Böyle şeyler görünce bir sene önce nasıl videolar çektiğimi unutuyorum ya. Nasıl ünlü olunur? Ne geliyor?